Çıktı hakem üçlüsüyle birlikte ve birazdan karşılaşma başlayacak ve bizler de bu maçın canlı yayınını karşılaşmayı Barış Erdal yönetecek. Yardımcı hakemlikleri ise Mehmet Büyükyılmaz, Berna Akbulut ve Mine Uğurlu şeklinde olacak. Karşılaşmanın hakemleri de fotoğraf çektiriyor. Şöyle bir anekdot da aktaralım sizlere. Karşılaşmanın yardımcı hakemliklerini yapan iki isim ilk defa evli olarak bir bölgesel amatör lig maçını yönetiyorlar. Onlar da gördüğünüz gibi güzel bir maç yönetmelerini diliyoruz. Konuk ekip Milas Spor'un. Emir taç atışını kullanacak. 0-0'lık eşitlik var. Müsabakada 20. dakika tamamlandı. Ahmet. Yapılan hareket, serbest vuruş kullanacak. 9 numarayla Recep Akkemik oyuna dahil olacak. 39 numarayla Hakan Türkadı ve 11 numarayla da Boğtan Kızıltan oyuna dahil olacak.
Hadi bakalım, başınız ağrıysa eve gidin hadi. Hadi.
2-0 kazanıyor Oğuzhanspor. 45+1'de Ahmet Keleş'in attığı gol. Yine 85. dakikada Sinan Boz.